Sen su getireceksin, su. Konya'da boşa giden sular var. Şeker ithalatı. Türkiye'de maalesef üzülerek söylüyorum, bakın çok üzülerek söylüyorum. Türkiye'de şeker yeterince olduğu halde kara, kara borsa ortamı oluşturuldu. İthalatçının önü açıldı ve fiyatları, fiyatları patlattılar. Bundan dolayı da Türkiye ciddi anlamda şeker ithal etmek zorunda kaldı. Buna en çok direnç gösterecek olan, ithalata mani olacak, olacak olan kurum önce Pankobirlik'tir, sonra Konya Şeker'dir. Peki arkadaşlar, Konya Şeker ne yaptı? Konya Şeker, üzülerek söylüyorum, ithal etti. Ya Konya Şeker şeker ithal eder mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Ve ithalatın önü açıldı. Onlar zaten boşluk bulursa dolu, dolarlar, doldururlar. Doldu. Aha bugün itibariyle şekerde problem tekrar başladı. Şeker fazlalığı var. Niye? İthalatın önü açıldı? Önü açıldı. Ayrıca ithal ve ihraçla ilgili düzenlemede yasal yanlış düzenleme yapıldı. Bunun mücadelesini Pankobirlik verir, Torku verir. Verdiniz mi arkadaşlar? Vermediniz. Peki siz neyin başkanısınız? Neyi yönetiyorsunuz arkadaşlar? Bunları yöneteceksiniz. Pancarı zaten çiftçi eker, merak etmeyin. Olur, orada çok sorun olmaz. Düzenleyeceksiniz ayrı ama esası şeker pancarının sürdürülebilirliğini sağlamak Pankobirliğin, Konya Şeker'in asli vazifesidir. Şeker ithalatı. Türkiye'de maalesef üzülerek söylüyorum, bakın çok üzülerek söylüyorum. Türkiye'de şeker yeterince olduğu halde kara, kara borsa ortamı oluşturuldu. İthalatçının önü açıldı ve fiyatları, fiyatları patlattılar.
Bundan dolayı da Türkiye ciddi anlamda şeker ithal etmek zorunda kaldı. Buna en çok direnç gösterecek olan, ithalata mani olacak, olacak olan kurum önce Pankobirlik'tir, sonra Konya Şeker'dir. Peki arkadaşlar, Konya Şeker ne yaptı? Konya Şeker, üzülerek söylüyorum, ithal etti. Ya Konya Şeker şeker ithal eder mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Ve ithalatın önü açıldı. Onlar zaten boşluk bulursa dolu, dolarlar, doldururlar. Doldu. Aha bugün itibariyle şekerde problem tekrar başladı. Şeker fazlalığı var. Niye? İthalatın önü açıldı? Önü açıldı. Ayrıca ithal ve ihraçla ilgili düzenlemede yasal yanlış düzenleme yapıldı. Bunun mücadelesini Pankobirlik verir, Torku verir. Verdiniz mi arkadaşlar? Vermediniz. Peki siz neyin başkanısınız? Neyi yönetiyorsunuz arkadaşlar? Bunları yöneteceksiniz. Pancarı zaten çiftçi eker, merak etmeyin. Olur, orada çok sorun olmaz. Düzenleyeceksiniz ayrı ama esası şeker pancarının sürdürülebilirliğini sağlamak Pankobirliğin, Konya Şeker'in asli vazifesidir. N B Ş ile ilgili üç yıldır bir açıklama, bir girişim gördünüz mü? N B Ş nişasta bazlı şekerler Konya ve Türkiye'deki pancar ve reel tarım yapanların en büyük problemidir. Özellikle pancar şekerinin problemidir. Kişi başına tüketilen şeker normalde ülkemizin gelişme trendi paralelinde artarken azalmış. Niye azalmış? Nişasta bazlı şekerlerin kontrolü elden çıkmış. Biz iki bin on sekizde iki nokta beşe çekmiştik. Biliyorsunuz oranı iki nokta beşteydi. Bugün bakın kontrolü var mı N B Ş'nin? N B Ş ile ilgili beyan, bir çaba, bir gayret var mı? İlgili arkadaşlar ulusal bir televizyona çıkıyor. Ne söylediği de çok anlaşılmayan, haberim vardı yoktu öyle miydi gibi yaklaşımlarla N B Ş ile mücadele edilecek. Böyle bir şey olmaz. Ciddiyetiniz olacak, bilginiz olacak ve cesaretiniz olacak. N B Ş ile mücadeleden dolayı biz çok zorlandık. Çok zorluklar yaşadık. Ama oralara geliyorsanız kusura bakmayın, bunları da yapmak zorundasınız. O cesareti, o vizyonu göstermek zorundasınız. Bugün N B Ş maalesef ve kimyasal tatlandırıcılar doğal olan pancar şekerinin haksız rekabetinin en büyük rekabetçisi olan alan boş bırakıldı. Bunu kim savunurdu?
Pankobirlik savunurdu. Duydunuz mu Panko Birlik'ten böyle bir cümle? Soruyorum size ya. Çiftçinin temsilcisi, çiftçinin ürünlerinin rakipleriyle, haksız rekabet edenleriyle mücadele eder. Orası onun için vardır. Sıradanlaşmak için herkes gibi araya girerek, herkesle beraber yürüyerek mücadele edemezsiniz. Öne çıkmak zorundasınız. Bir sürü yanlış giden işler de var. Bir eleştiriniz oldu mu? E ben yok, ben şekeri bilirim. Şekerden anlarım, diğerlerinden anlamam. Onu tutarsak yeter. Tamam olur, hay hay tutalım. Peki o zaman Konya Şeker yıllardır Türk Şeker'den sonra en çok şeker kotasına sahip olan, en çok pancar ektiren, kuruluşu iken bugün niye üçüncü sıraya düştü? Niye Kayseri Şeker bizim önümüze geçti? Pankobirlik Başkanısın. Sen Konya Şeker'in haklarını niye savunmadın? Niye savunmuyorsun? Bizim kotamızı niye kaybediyorsun? Niye kaybettiriyorsun? Konya'nın hakları böyle mi savunulur?